Evet değerli arkadaşlar, öncelikle iyi günler diliyorum. Bugün ilimiz açısından çok güzel bir gün, verimli bir gün. Ahiler Kalkınma Ajansı'ndan ilimizden 3 tane proje SOGEP kapsamında destek aldı. Bu projeler organize sanayi bölgemizin yürüteceği çalışan çocukları için Anadolu anaokulu yapımı. Bunun toplam bütçesi 38.850.000 TL. 7 milyon 350 bin TL'sini ajans karşılıyor. Evet. Diye 38 milyon.
8 milyon.
38 milyon 850 bin, 7 milyon 350 binini ajans karşılıyor. Diğer proje kadın kooperatifleri birleşiyor. Ahika ile güçleniyor projesi. Bu projede belediyemizin yürüttüğü bir proje. Ama aynı zamanda bizim de özel idare olarak paydaş olduğumuz bir proje. Bildiğiniz gibi özellikle kadın kooperatiflerine hem belediye hem biz çok destek vermek istiyoruz. İnşallah bu projeyle de buradaki kadın kooperatiflerimiz daha da güçlenecek, daha da fazla üretecekler. İnşallah hedefimiz, niyetimiz aslında onları bir birlik çatısı altında bir araya getirmek. Üçüncü proje ise İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yürütücüsü olduğu, bizim de özel idare olarak yine aynı şekilde paydaş olduğumuz, destek verdiğimiz bir proje. Eğitimde teknolojik dönüşüm, gençlerimizi geleceğe hazırlıyoruz projesi. Burada da amacımız Şehit Fazıl Doğru Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde atölyeler kurup çocuklarımızı, gençlerimizi istihdama daha iyi bir şekilde hazırlamak. Bu üç projemizin de ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu üç projede hem eğitime hem istihdama ciddi anlamda katkı sağlayacak. Toplam üç projenin toplam bedeli 51 milyon 958 bin 200 TL. Ajansın sağladığı destek miktarı da bu üç proje için 15 milyon 55 bin 740 TL. Ben bu kapsamda öncelikle bu projeler için destek veren başta OSB yönetimimize, Mustafa Bey'e, belediye başkanımıza, İl Milli Eğitim Müdürümüze, Elif Hanım da yeni başladı. İnşallah bundan sonra daha iyi projeler de bekliyoruz Elif Hanım sizden. Sizin de proje yapma konusunda kapasitenizi, bilginizi, tecrübenizi biliyorum. Aynı zamanda destek veren ajansımıza, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. İlimize hayırlı olsun diyoruz. Bir imza töreni yapacağız. Evet Bekir Hocam. Senin söyleyeceğin bir şey varsa başkanım siz şey söylemek isterseniz.
Başkanım buyurun lütfen siz.
Evet, Sayın Valim, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, güzel bir vesileyle sizlerle bir aradayız. Sayın Valim söyledi zaten. Ben özel ajansa da teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Aslında projeler farkındaysanız kadınlarımızı, gençlerimizi ve çocuklarımızı önceleyen bir projelerimiz var. Sağ olsun Organize Sanayi Bölgemiz Müdürlüğümüz tabii ki kadınların aslında daha çok istihdamda değerlendirilmeleri adına, kadınların çalışma hayatına kazandırılmaları adına yapılacak bir anaokulu aslında. Hem çocuklarımız faydalanacak ama esas amaçtan biri de kadınlarımızın daha çok istihdamda, çalışma hayatında yer alması.
Belediyemiz gene aynı şekilde kadın kooperatiflerini valiliğimizle birlikte yürüttüğümüz, uzun zamandır aslında yürüttüğümüz ve desteklediğimiz kooperatiflerimiz var. Allah'a şükürler olsun merkezde ve bütün ilçelerimizde kooperatifler kuruldu. Şimdi beldelerde kooperatifler kurulmaya başlandı. İnşallah biz de onları destekleyeceğiz. Onların aslında bugüne kadar yapılandan daha farklı şeyler yapsınlar. Hem katma değer üretsinler istiyoruz. Niğde'mize bir katkıları olsun hem de bizim de kadınlarımıza bir katkımız olsun. Yani karşılıklı bir kazanç olsun istiyoruz. Bu konuda desteklerimiz olacak. O yüzden ben de kadınlarımıza bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Tabii ki Milli Eğitim'de gençlerimizin özellikle teknolojik anlamda eksik kalmamaları adına proje yapmışlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah Niğde'miz için hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Bekir Hocam.
Sayın Valim, ben de hem size hem belediye başkanımıza, başkanıma, il müdürlüğümüze teşekkür ederim. OSB'mizin projesi Sayın Valim bu yılki 3 kreş projesinden birisiymiş onaylanan.
Evet.
Türkiye'deki 3 kreş projesinden birisiymiş.
Ama zaten finansmanın da büyük bir kısmını OSB karşılıyor.
Ha, anaokulu, evet. Anaokulu.
Evet.
Evet. Belediyemizde de Sayın Valim zaten düzenli olarak yani destek veriyoruz. Belediyemiz sağ olsun bugüne kadar hem Tabal gastronomi evi olsun hem ekmek fırını olsun birçok proje yürütmüştük.
Evet.
Hepsinde de ciddi anlamda kadın ve engelli istihdamı var. Bu projede de devamının geleceğini düşünüyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzde özel sektörün ihtiyaçlarına yönelik bir proje yürütecek Sayın Valim. Otomasyonla ilgili bir proje olacak. 2025 yılında da hızlı şekilde yine proje fikirlerini toplamaya başladık Sayın Valim.
Evet.
Bakanlığımıza tekrardan hızlı bir şekilde başvuru gerçekleştireceğiz. Tekrardan emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Siz başkan bir şey söylemek ister misiniz?
Efendim bir şey ilave edeceğim. Özellikle bölgemizdeki bayan çalışanların bir şeyi var, genel yapısı var. Bekarken çalışıyorlar, evlenince de çalışıyorlar. Çocuk olduğu zaman istihdamdan maalesef çekilmek zorunda kalıyorlar. Bir de son zamanlarda bölgemizde konfeksiyonda çalışan bayanların sayısı oldukça yükseldi. Şu anda kesin rakam bilemem ama binden fazla. Bunların yani illaki bayan yapacak bu konfeksiyonu. Daha çok bunlara yönelik çocuğunu getirebilsin. Şey rahat olsun, gönlü rahat olsun. Konfeksiyon da %90 gündüz saatlerinde çalışıyor. Yani sabah 8, akşam 6. Dolayısıyla tam yerinde ve zamanında bir yatırım olacağını zannediyoruz, öyle düşünüyoruz. Ondan yönetimimizden geçirdik.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Özellikle okul öncesi eğitimi çok biliyorsunuz. Ben tüm konuşmalarımda da ifade ettim. Elif Hanım da burada. Özellikle okul öncesi eğitimi çok önemsiyorum. Çok daha erken yaştan itibaren çocuklarımızı eğitmemiz lazım. Bu aynı zamanda size istihdam anlamda da yardımcı olacak.
Kesinlikle.
Bir taraftan çocuklarımız eğitimsiz kalmayacak. Bir taraftan oradaki çalışan bayanlarımız da, kadın kardeşlerimiz de rahat bir şekilde orada çalışacaklar.
Şimdi de çok daha üst seviyede bir şeyler düşünüyoruz. Yani çocuklarımız o yaşta her mesleğin bir odası olacak.
Bunların demonstrasyonu mini sanatlar köşeleri olacak. Çocuklarımız itfaiye tanıyacak, polisi tanıyacak, belediye tanıyacak. Böyle bir iyi bir iç dizayn düşünüyoruz efendim.
Evet. Mahmut Bey'in teknik olarak teknolojiyi seviyor.
Dolayısıyla evet.
Orada güzel bir dizayn yapar. Bir dokunur yani.
Yani Orta Anadolu'da inşallah tek olacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Milli Eğitim Müdürlüğümüze işletmesine tüm mülkiyetiyle devredeceğiz.
Evet. Tamam. Evet. Elif Hanım bir şey söylemek ister misiniz siz?
Sayın Valim, tüm katılımcılara da, ortaklarımıza da, destekçilerimize de teşekkür ediyoruz. Eğitim sistemimizin temel amacı öğrencilerimizi geleceğe hazırlamak, onları başarılı, mutlu, becerilere sahip bir ortamda yetiştirmek. Tabii ki mesleki eğitim bu yıl bakanlığımızın ana politikalarından biri Sayın Valim.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın imzasıyla da bu yıl yayınlanan mesleki eğitim politikasında meslek liselerimize verilen önemi gördük. Bu şekilde açılacak atölyelerde çocuklarımızın bu becerilere daha yetkin, etkin olabileceği ortamlar olması açısından çok kıymetli. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet. Buyurun. İmzaları atalım o zaman.
Sayın Valim, size de biz yeri açtık da.
Evet. Tamam. Tamam oldu. Sıkıntı yok. Ya Allah Bismillah diyelim şöyle. Başkanım siz de şöyle bir tutun. Biz ondan sonra gereken yerlere imzalar şöyle yapalım.
Zaten bir şey var.
Evet.
Sayın Valim, çekiyoruz efendim.
Tamam.
Çekiyoruz efendim.
Evet. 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 Tamam. Hayırlı olsun arkadaşlar. Başkanım Bismillah diyelim.
Tamam, gerek yok Sayın Valim.
Tamam.
Zaten şey
Tamam. Bekir Hocam. Ben de yine atayım sen de.
yok.
Çünkü ben aynı zamanda ajansta başkanımla beraber yönetim kurulu üyesiyiz. Evet. Al.
Sana.
Evet.
Şey değil Sayın Valim, zaten mizansen gerek yok.
Tamam. Sıkıntı yok. Atarız.
Ama bu tamam. Sayın Valim, buna da
Evet.
300 tane.
Tamam. Herkes imzasını atsın. Atsın herkes imzasını. Sen de at. Ondan sonra da bir fotoğraf çekeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Başkanım buyurun.
Alayım. Estağfurullah.
Evet. Tamam mıyız?
Mavi vereyim mi?
Evet Mithat Bey sana da teşekkür ediyoruz. 2025 yılında SOGEP'ten inşallah daha güzel fikirler, daha güzel projeler bekliyoruz. Tamam mı? Benim de İlker Hocam da orada. İlker Hocam'a da çok teşekkür ediyoruz. İlker Hocam her kursta senin emeğin var. Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Tamam. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Elif Hanım sizin eş finansmanınızı.